Merhaba arkadaşlar. Bugün biz tatile geldik ve çok, çok evimiz değişmiş, havuzlarımız zaten çok büyüktü, hem de çok güzel havuz. Yani.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yedik. Akşam yemeğimizi. Sitenin içerisinde biraz gezelim dedik. Hem de siteyi biraz size gösteririz.
Arkadaşlar hem de arkadaş
Sadece siz Lavin'in girdiği havuzu görmüştünüz. Bizim kaldığımız yeri böyle bir gezelim.
evet.
Hem de bize de akşam yürüyüşü olur.
Evet.
Hem de böyle bir anımız kalır.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Burada bir tane park varsa orada oynarız, ondan sonra geliriz.
Evet anneciğim, şimdi
Geliriz. Ve size havuzu göstereceğiz.
bizim oturduğumuz, kaldığımız yerin arka tarafı buraya bakıyor.
Evet.
Daha yeni çıktık zaten evden. Böyle burası boş bir arazi.
Yeni yapılan bir tane ev var.
Bu tarafta da sitenin kendisi var. Evet burada. <laughs> Evet, o taraflara doğru gidelim mi?
Evet. Anne uçuyorlar.
Gidelim, girelim. Bakalım neler varmış.
Anne koyunlar var.
Aa, yine mi koyunlar ya? <laughs> Bu koyunlar bizi hep çekiyor.
Evet biz bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz
Ah. Lavin, şuradan bir şey sanki geçti. Köpek olabilir. Lavin, İlay, İlay.
Hilal.
Öyle gitme. Bir dakika gel gel. Koyunlar var da koyunların başında köpek de vardır. Gel anneciğim bu tarafa.
Ya gidelim.
Gel gel bu tarafa gel. Bırak şimdi koyunları. Öbür sitenin iç tarafından bakarız olmadı.
Gidelim.
Çünkü burası biraz tenha. Şimdi köpek mepek çıkar, bizi ısırmaya çalışır. Ben sizi mi koruyayım, kendimi mi koruyayım? Bu tarafa doğru gel.
O zaman.
Bence de. Biz sitenin içerisinden devam edelim.
Burada akşam domuz falan geçer ha.
O ana caddeden geçiyormuş zaten. Yani ana caddeden dediğim aradan.
Buradan da geçer. Bak kazmışlar burayı.
Şimdi bak ben size...
Bak kazmış.
Ya anneciğim burasını inşaatçılar kazmıştır.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hem de burada aslan çıkar be.
Anne yukarı gidiyordu.
<laughs> Yok dinoz.
Aslan.
Tamam buradan döneceğiz.
Anayım. Çıklar.
Hayır, giyer misin? Giy terliklerini. Aşkım giy terliklerini.
Isıracak gibi.
Giy terliklerini hadi. Devam edeceğiz yolumuza.
Bak biraz köpek gelirse, bak köpek gelirse bak şimdi dur dur böcek böcek çık çık. Aa, kedi var. Nerede? Bakın şurada.
Nerede? Ha, burada yatıyor. Oy, ne kadar maskeli kedi. Batman.
Evet orada.
Batman'in kedisini buldum. Bak ay kaçtı ama. <laughs> Bak.
Kedicik bir şey yapmayacak.
Hadi İlo.
Kedi.
Ters giyiyorsun. Ters. Heh.
Anne gidelim bence, korkmaya başladım.
Ya hayatım burada bir şey olmaz. Orada olabilirdi. Şu an burada bir şey olmaz.
Heh.
Ama ne bir şey.
Köpekler çıksa da buradaki köpekler zaten saldırmayan. Oradaki şimdi koyunların başında bir şey vardır, çoban köpeği. O bizi yanlış anlar.
Bak hem de çobanın yanında köpeği vardı, saldırar bir anda bize.
Evet.
Aa bakın orada da havuz varmış.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada da bir havuz var.
Bizim gibi öyle havuz var zaten.
Hayır zaten arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Aa yeşil ışık görünüyor.
Zaten ondan burada bir tane
Aa arkadaşlar bakın. Bakın.
bir şeyler çıkar orada.
Neye bakalım? Ha, evet, balkonu süslemişler.
Evet.
Işıklandırmışlar. Buradan nereye gidiyor? Gelin böyle gidelim. Böyle dolanıp oradan çıkarız, olur mu?
Ama orada yok gene.
Burada yok yok. Burada bir şey olmaz. Bak hala sitenin içerisindeyiz.
Aa bakın arkadaşlar havuz.
Evet arkadaşlar, burada da bir havuz var. Bu site çok büyük bir site ve bu sitenin içerisinde yaklaşık 10 tane falan havuz vardır. Yani tuzlusu, tuzsuzu, çocuk havuzu, büyüğü küçüğüyle beraber.
Çünkü burası yani tatil.
Ama herkesin kendi alanı var. Mesela şuradaki oturanlar sadece buraya girebiliyor.
Anne
Biz mesela yukarıdaki A olduğumuz için buraya gelip bilmiyorum girebilir miyiz?
tatil çünkü burası. Arkadaşlar burası çünkü tatil değil mi?
Evet hayatım. Hepsinin kendine has havuzları var yani. O olması güzel.
Gidelim ne olur burada.
Bekliyoruz anneciğim.
Mi?
Nereye?
Evet doğru. Gelin.
Evet doğru, gidiyoruz işte, buradan gidiyoruz. Anneciğim ne istiyorsun sen? Ne oldu? Ayak terliklerini ama sürekli çıkartıp yere basarsan ayağın içine bir şey girer, evet.
Evet ama giymiyormuşsun.
Giy hadi.
Arkadaşlar yine bekleyeceğiz.
<laughs> Hadi tamam giy işte.
İkinci bekleyiş.
Tamam giydin gel.
Ama esas taşlar
E neden acaba? Neden acaba? Neden? Çünkü bak sürekli yere basıyorsun. E giyer misin terliklerini?
giyiyor.
Terliklerini giymeye ikna oldun mu? Aa, bak öyle yaparsan da ama ayağın içine toz girer.
Şey diyeceğim. Arkadaşlar buradan geçiyor.
Aa evet, burası ormana çıkıyormuş.
Evet.
Buradan geçelim mi anneciğim?
Hayır hayır geçmeyelim bence,
Evet.
Bir şey olmaz ki, burada kimse yok.
gidelim.
Oradan dolanalım, aradan çıkarız. Gel gel. Gel bak ne. Bir şey olmaz ki, hemen şuradan aradan çıkarız. Lavin bu kadar korkak olma. Bak ışık da var orada. Neyse Lavin'in kararıyla geri dönüyoruz.
Ama çok güzel.
Ya tamam gel hadi gel. Tamam şuradan gitmeye devam edeceğiz. Gel bakalım.
Anne şimdi gidelim.
Oradan yol yok anneciğim, orası bitiyor. Hadi gel buradan devam ediyoruz.
Biz evimize doğru gidiyoruz.
Ablanı tak. Evimize değil. Oradan öyle soldan dolanacağız. Devam edeceğiz. Niye sürekli evimize evimize gitmek istiyorsun? Siteyle güzel dolanıyoruz anneciğim.
Çünkü orası orman. Hem de yılan çıkabilir kaç.
Buralar orman değil ki ama.
Burası orman değil ki.
Orası ormandı işte.
Bak
Bak.
kapıda ışık yanıyor o da.
Burada da bir tane havuz var. Bak ışıkları yanıyor ama. Dur araba geliyor, çıkmayın bir dakika.
Buradan geçebiliriz.
Araba durdu mu ne yapıyor? Park ediyor. Biz buradan devam edelim.
O tam
Kaldırımdan yürüyelim.
O açan arkadaşlar biz
Ha canım.
Ha, araba parkı.
noktada
Hı.
bir tane karıncak çıkar böyle kocaman. Sonra da biz kaçarız büyükten karıncayı.
Hı. O kadar büyük.
Hemen de kaçarız.
O kadar büyük karınca var mı ya?
Yok.
Evet var.
Yok.
Bak Lavin terası falan da süslemişler ışıklarla.
Bak. Arkadaşlar bakın şurada da var.
Ay evet, buradaki hep balkonları böyle yılbaşı gibi süslemişler.
Artık gidelim ya, çok yoruldum. Evet doğru.
Tamam, evimize gidiyoruz. Buradan dönelim, evimize gidelim. Sen kuzenlerine mi gitmek istiyorsun, eve mi gitmek istiyorsun? Eve dediğin neydi? Anlamadım.
Güzel mi değil mi?
O zaman niye eve diyorsun?
Onların evine gidecektim.
Yani.
Barlas ve Liva'nın evine gidelim.
Evet.
Ama buradan döneceğiz de.
Onlar da, kuzenler de burada kalıyor. Biz de onun bir alt sokağında kalıyoruz.
Şey diyeceğim. Çok sessiz olmaya başlamadı mı?
Bak burada bir tane daha havuz var.
Evet. Hep her yerde havuz var zaten.
Evet anneciğim, burası çok büyük.
Arkadaşlar orada da ışık yanıyor.
Görüyorum anneciğim. Bak gördüm.
Her yerde ışık koymuşlar, süslemişler.
Evet. Biz burada kalıcı olsaydık ben de sizin için alırdım böyle ışıklar balkonlara.
Niye almıyorsun ki? Çok güzel.
Ama biz burada geçiciyiz anneciğim. Burayı kiraladık. 20 gün sonra geri döneceğiz.
Arkadaşlar bir resim var.
Evet, orada ne var anneciğim? Orada da mı bir tane havuz var yoksa? Evet, orada da bir tane havuz var galiba.
Arkadaşlar buradan geç. Hayır, o kaykay. Hayır.
Hayır, şurada var işte, bak.
Aa evet.
Orada da mavi ışık yanıyor, orada da bir tane var.
Ama oraya gidelim.
Hadi gel. Hayır İlay. O da bizim evimiz olsaydı oraya giderdik zaten.
Bak.
Arkadaşlar bu böyle blok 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 gidiyor bu taraftan da.
Bak arkadaşlar
Lavin gitmek istemedi.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Hiç ben buraları görmediğim için.
Benim skutum vardı Lavin'le iyiydi.
Evet, İstanbul'da bıraktık ama hayatım.
Evet.
Evet.
Çünkü çok zordu taşınması.
Evet.
Evet, zaten bagajı yeterince eşyayla doldurduk. Bir de skuterları sığdıramadık.
Evet. Ama
Evet, çünkü çok eşya dolduracaktık. Hem de babaannemler de geldi.
Bak bu balkon nasıl?
Onlar
Bu balkon da şey süslemişler. Lavin gölgelerimizi çekeyim.
Aa.
Ding ding.
bak. Arkadaşlar ben el sallıyorum.
<laughs> Şey geldikçe gitti ama.
Ne?
Burası değil miydi anneciğim? Evet. Evet, kuzenlerin evine geldik şimdi. İçeri giriyoruz. Biz kuzenlerle biraz oynayalım, olur. Olur mu kızlar?
Oha anne, geze geze geldik.
Evet, geze geze geldik. Aslında ben sizi daha çok gezdirdim de sen istemedin.
Evet.
Neyse artık bir dahaki sefere.
Evet.